Her şeyi turlarla geziyoruz. Bu kez Zonguldak, Ereğli'den başladık. Maden Müzesi'ne kadar geldik. Bu turumuzu biraz anlatır mısınız? Özellikle bu müzede olmakla ilgili düşüncelerinizi.
Zonguldak Maden Müzesi'ndeyiz ve ekiple beraber, Rotahane ekibiyle beraber aslında çok bizim için önemli bir yere geldik. Şehir içinde en önemli yerlerden birisi. Burada Maden Müzesi'nde çok güzel bilgiler aldık ve gerçekten Türkiye'nin kalbi canı olan bir yerdeyiz. Zonguldak'ta. Lütfen diyorum, mutlaka Zonguldak'a gelin ve Gökgöl Mağarası'nı mutlaka görün. Muhteşem, inanılmaz bir mağara.
Ya siz konuşurken bile ihtişamına kapılıyorum yani.
İnanılmaz.
O kadar güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Yani şaşkınlıkla, hayretle böyle nasıl söyleyeyim?
Kelimeler kifayetsiz.
Kelimeler hakikaten öyle bir yer yani. Çok güzel. Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum yani.
Kifayetsiz yani.